Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslanlar, bir akrep yeni ayının ışığında başladığımız bu hafta su üçgeninin etkin olduğu bu özel hafta belki yıllarca yakalayamayacağımız güzel bir enerjiyi barındırmakta. Akrepsel etki zaten bir dönüşüm enerjisi getireceği için ve bir yeni ayda da yeni fırsatların ön plana çıkacağı bu süreç daha böyle koruyucu, işte akrepsel derindeki tutkuların ön plana çıkacağı bir süreç. Ama bu su üçgeniyle beraber bu yeni ay enerjisiyle gerçekten derin, önemli fırsatları da yakalanacağı bir süreci işaret etmekte. Aslanların da zaten yeni fırsatları yakalayacağı bir süreç. Jüpiter'in yengeç yolculuğu zaten sizin düşünce olarak çok değişti aslanlar. Yani geçmiş beş yıldaki bir bakış açısında, sene, geçen senedeki bakış açısında değil sevgili aslanlar. Bu noktalarla ilgili zaten birçok alanda da bana yazanlardan da biliyorum. Gerçekten herkes farklı alanlardan denendi. E, bazı aslanlar bizim için İşte e, nedir? E, evliliklerle ilgili denendi. İşte Plüto Kova'da evlilik iş, ilişkilerini sorguladı. Ortaklık yapıları değişti. E, bir e, şu anda yayın e, Mars yay yolculuğu sizin bir yandan özel ilişkileriniz, sevgiye dair değer algılarınız ve bu konularla ilgili mücadele etmeniz gereken alanları da işaret etmekte. E, Akrep'teki bir yeni ay tamamen ev, yuva, bu konularla ilgili alanları da ön plana çıkaracak. Merkür Akrep'te, Venüs Akrep'te e, dönüşüm e, hissettiğiniz, tutkuyla baktığınız evlilikler, yerleşim ya da özel bir e, ilişkinin evliliğe evrilmesi ya da evlilikle ilgili de gerçekten koruyucu o derin sevgiyi, tutkuyu hissedeceği bir zaman dilimine giriş yapıyorsunuz. Yani evlilikle ilgili sorunu olan aslanlar bunun çözümüne gidebilir. Özel ilişkilerle ilgili sorunlar olursa bunların çözümüne gidebilir. Günlük iş yaşamın içinde ışığını parlatacak olan sevgili aslanlar da Oğlak ciddiyetinde yol alarak kendi yollarını aydınlatabilir. Tabii ki Jüpiter, Satürn ve Akrep etkisi de ev, yuva ve bu bakın su etkisi sizin ateş olduğunuz için suyla ilgili çalışmalar bu dönem size iyi gelebilir. Duş alma, su terapisi, suyla ilgili çalışmalar, işte e, duşun dışında su enerjisi, suyla yapacağınız çalışmalar, belki suya söyleyeceğiniz kodlamalar sizin o ateş enerjinizi dengeleyecektir. Çünkü sekizinci evdeki bu dönüşüm, çünkü on iki sekiz aksı akrepsel dönüşüm, karmik etkiler ön plana çıkacaktır. Fırsatları yakalamanız ve şifalanmanız gereken zaman dilimi şifa olsun.